Aldığınız kırılmaz camları ya da elinizde olan kırılmaz camı nasıl telefonunuza takarsınız bilmeyenler için onu göstereceğiz.
Görünüm.
Şöyle telefonumuz burada, kırılmaz camı çıkartalım olduğu yerden. Islak ve kuru mendil var burada. Peçete var. Önce birincisini çıkartalım. Çıkartabilirsek. Şöyle bir telefonunuzu silin. Sonra ikincisiyle kurulayın. Kurulandıktan sonra burada zaten bu bandı çıkartıp yapıştıracağız. Ama ondan önce şöyle göstereyim size nasıl yapacağınızı. Yukarıdaki ahizeyi ortalayacağız. Yani şunun tam ortalayacağız. Alttaki home tuşunu da ortaladığımızda yapıştırabiliriz. Orayı kaydırdığınızda tam düzgün yapışmaz.
Engin yamuk değil değil mi şu an? Ha?
Şöyle güzelce toz kalmaması için bir daha silelim. Şimdi yapıştırıyoruz. Böyle çıkardık. Üst tarafı tam ortaladık.
Güzel oldu değil mi?
Aşağıya da home tuşunun olduğu yerde
Oğlum faturaları ikisini de aşağı yapıştırmışım lan.
ortaladık. Daha sonra bıraktığınızda kendisi zaten yapışmış olacak.
Engin. Şşt. Faturaları ikisini de aşağı yapıştırmışım.
Şöyle yapıştırabiliriz. İşte bu kadar.